Elleri kârda, gönlü hep yarda. Elleri kârda, gönlü hep yarda. Kalmaz hiç darda, melami olan. Kalmaz hiç darda, melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Allah. Ölmeden ölmüş, Rabbine dönmüş. Ölmeden ölmüş, Rabbine dönmüş. Vecihini görmüş, melami olan. Vecihini görmüş, melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Allah. Yarla halvette ermiş rahmete, yarla halvette ermiş rahmete, yaşar cennette melami olan, yaşar cennette melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Allah. Şad olur ruhu irfanla dolu, şad olur ruhu irfanla dolu. Allah'ın kulu melami olan, Allah'ın kulu melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Allah. Damlada umman konuşan Kur'an, damlada umman konuşan Kur'an, kullara imam melami olan, kullara imam melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Gönül tabibi, ahlak sahibi, gönül tabibi, ahlak sahibi, Hakk'ın Habibi, melami olan, Hakk'ın Habibi, melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Allah. Yediği nurdur, dediği hudur. Yediği nurdur, dediği hudur. Erdinç çok hoştur, melami olan. Erdinç çok hoştur, melami olan, melami olan, melami olan. Yediği nurdur, dediği hudur. Erdinç çok hoştur, melami olan. Erdinç çok hoştur, melami olan, melami olan, melami olan. Allah, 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 Allah. Hu.